Şimdi sevgili seyirciler, gündemin bu yoğun ve biraz da can sıkıcı olan kısmından uzaklaşacağız. Başka bir konuya geçeceğiz. Hem çok önemli bir konu hem de gerçekleşen konunun sonrası yansımaları da çok önemli. Onu aktaracağız sizlere. Türkiye'nin önde gelen araştırma, kamuoyu araştırma şirketlerinden Ipsos KMG'nin Sosyal Araştırmalar Enstitüsü Genel Müdürü Sayın Tonguç Çoban bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz evvela.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Günaydın, hoş geldin.
Günaydın. Günaydın.
Ipsos'un düzenlemiş olduğu geleneksel hale gelmiş diyeceğim artık bir toplantı, araştırmada yenilikler toplantısı.
Evet.
Geçen yıl da bu konuyu konuşmuştuk.
Evet, birkaç yıldır yapıyoruz.
Evet ve şimdi öncelikle hani bu toplantının içeriğine geçmeden evvel bu toplantıdan elde edilecek olan gelirlerin kullanıldığı çok güzel bir yer var. Ne olur bir önce ondan ve bugüne kadar neler yapıldığının o konuyla ilgili bahsederek bir başlayalım.
Evet. Biz bu araştırmayı birkaç yıldır yapıyoruz. Türkiye'de konusu araştırma olan tek konferans, Türkiye Araştırmacılar Derneği dışında bir özel sektörün yaptığı tek konferans. Bunun bir sosyal dayanışma yanı var, bir sosyal sorumluluk yanı var. Buraya, bu konferansa katılan katılımcılar cüzi bir para ödüyorlar katılım ücreti olarak, ama bu tamamen bir sosyal sorumluluk projesine aktarılıyor. Projenin bu yılda seçtiğimiz proje Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın bir projesi. Bu kaynak onlara aktarılacak ve güzel eğitim amaçlı bir yerde kullanılacak.
Ve bugüne kadar yapılan konferansların tamamının gelirleri de özellikle başta eğitim olmak üzere sosyal sorumluluk projelerine gitti.
Evet.
O yüzden biz de her sene muhakkak Ipsos'u bu konuyla ilgili konuk alıyoruz ve bütün seyircilerimize de sesleniyoruz. İlgilenenler muhakkak ve muhakkak gitsinler. Evet. Hem çünkü çok önemli, çok ciddi konular konuşuluyor. Birebir günümüzü yakalayan konular konuşuluyor. Hem de oradan gelecek olan gelir böylesine güzel bir konuda kullanılıyor.
Peki tam da Deniz çok ciddi önemli konular konuşuluyor dedi. Neler konuşuluyor? 15 Mayıs'ta başlayacak. 2 gün sonra bir gün sürecek değil mi?
15 Mayıs'ta, evet bir gün sürecek. Dünyada araştırma teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok yeni alanlara doğru kayıyor. Yani bizim bildiğimiz araştırma geçmişte hala tabii çok etkin bir biçimde kullanılan. İşte bir anket formuyla, kağıt kalemle sokağa çıkılır, insanlara veya evlere gidilir, insanlara soru sorulur. Hani hepimiz öğrencilik yıllarımızda anketörlük yaptık. Bugün sadece Ipsos'ta 2000'e yakın anketör bu düzeyde çalışıyor. Ama dünyada tabii teknoloji gelişiyor, mobil teknoloji gelişiyor, internet gelişiyor. Bu araştırma sektörünü de ve araştırmayı da çok ciddi biçimde etkiliyor. Aslında araştırma dediğimiz pazarlama dünyasında, sosyal hayatta, politik hayatta kamuoyunun nabzını tutmak, tüketicilerin nabzını tutmak, yurttaşların nabzını tutmak.
Bu çerçevede de özellikle yeni teknolojilerden nasıl yararlanılıyor? Bu yılki konferansın esas konusu bu. Çok ciddi gelişmeler var. Çok yenilikçi teknolojiler var araştırma dünyasında da.
Uçan arabalar geliyormuş. <laughs> Biz onu verdik mesela.
Uçan arabalar gelmese bile bugüne kadar benim gördüğüm kadarıyla ölçülemeyen bir alan ölçülmeye
Çok.
Evet.
başlanacak: sosyal medya.
Çok doğru.
Ben bu konuya hani daha evvel de kafayı taktım, birkaç araştırmacıyla konuştum, tartıştım. Bu işi çok yakından takip edenlerle konuştum. CNN International'ın bu konuyla ilgilenen genel müdür yardımcısıyla bile konuştuk. Ya hani herkes kullanıyor da gerçekten reytinge bir katkısı var mı? Anlık olarak bunu ölçmek mümkün mü? Nedir bunun bir geri dönüşü var mı yok mu sorusuna ya şu ana kadar aldığım yanıt net olarak şuydu. Ya bilmiyoruz.
Evet.
Ya ne kadar etki yaptığını bilmiyoruz ama yani bir etkisi vardır diye umuyoruz deniliyordu.
Çok yeni. Yani şu anda sosyal medyanın iki büyük hani mecrası diyelim. Hani ismini kullanmakta sakınca yok.
Hiç yok. Facebook ve Twitter.
Facebook ve Twitter hani geçmiş daha 5 yıl bile değil neredeyse baktığımız zaman. Ama bugün geldiği noktada pek çok alanı domine etmeye başladı, belirlemeye başladı. Araştırmayı da yani şöyle aslında muazzam bir bilgi var onun içerisinde her konuda. Hani politikadan sosyal hayata tek tek firmaların markalarına kadar. Dolayısıyla orada ne konuşuluyor, nasıl değerlendiriliyor, yapılan bir etkinlik, herhangi bir marka, herhangi bir ürün, haberler bu anlamda, sosyal kültürel hayat. Burada oluşan bilgiden biz bunu analiz ederek anlamlı bir takım veriler elde edebilir miyiz? Bir takım içgörüler elde edebilir miyiz? Yani sosyal medyaya bakış bu. Bu konuda da dünyanın önemli deneyimli araştırmacılarından birisi gelecek. Ve bu konuda ciddi 15 Mayıs'taki konferansımızda bilgi verecek. Gerçekten sosyal medya iyi analiz edilirse buradan dediğim gibi ekonomik, sosyal, kültürel hayat açısından çok ciddi içgörüler üretmek mümkün. Bunun teknikleri hakkında birazcık bilgi verilecek bu konferansta.
Katılımcılar arasında kimler var?
Katılımcılar arasında şöyle kısaca söylersek aslında bu konuyu Charles Adriaensens geliyor. İngiltere'den Ipsos sadakat araştırmalarından, memnuniyet araştırmalarından bu sosyal medya pardon Big Data biraz sonra geleceğim. Andrew Lurie geliyor. Yine Ipsos'un Amerika'dan sosyal medya konusunda uzmanlaşmış bir Open Thinking Exchange adlı bir firmamız var Amerika'da, oradan geliyor. Bu Big Data'da aslında belki onun paralelinde devam edelim.
Ona gelecektim. Çok denk düştü.
Evet, şimdi sosyal medyanın işin bir boyutu.
Buyurun, hiç şey yapmıyor.
Sosyal medya internet dünyasındaki konuşmalar. Ama onun ötesinde aslında üretilen veri o kadar çok ki. Mesela şeyleri düşünelim, call center'ları düşünelim, şikayet hatlarını düşünelim. Bunların hepsi kayıt altına alınıyor. Buralarda insanlar Bir takım dertlerini anlatıyorlar, şikayetlerini, taleplerini anlatıyorlar. İşte buzdolabım öyle oldu, televizyonum böyle oldu falan. Buralarda üretilen muazzam bir bilgi var. Yapılan araştırmalara göre son 100 yılda normal yöntemlerle üretilen, hani kitaplar, makaleler, onlar bunlar şeklinde üretilen bilginin birkaç katı son bir yıl içerisinde üretiliyor bu yollarla. Buna da big data, büyük veri deniyor. Yani muazzam bir veri üretimi var dünyada. Tabii bunun hepsi anlamlı mı? Değil. Belki bunun %95'i çok anlam ama o %5'i içerisinden gerçekten biz geleceğe öngörüler, içgörüler üretebileceğimiz verileri nasıl ayıklayabiliriz? Bunları aslında bakacağız.
Zaten temel mesele de orası.
Temel mesele bu.
Yani ayıklanma meselesi. Evet. Bugün itibariyle baktığımızda bilgi çağındayız.
Nasıl bakacağız buna?
İşte o. Yani öyle bir şey
Neresine bakacağız? Hani körün fili tuttu, körün fili tarif etmesi gibi burası kulak, burası
Nasıl taranacak? Evet.
kulağını tutuyor.
kuyruk mu? Yoksa buna biraz yukarıda mı? Evet, bu bir fil diyebilecek miyiz? Araştırma zaten bu yönde gelişiyor. Teknikler bu yönde gelişiyor. Daha işin başındayız. Hani buradan gideceğimiz yol çok ama başında bile çok tutarlı veriler elde edilebiliyor. Çok yani siyaset dünyası açısından çok önemli örneğin. Yani mesela bütün bir Amerikan seçimlerinin analizi sadece bu tip veriler üzerinden yapılabiliyor seçim öncesinde. Hatta şöyle teknikler var. Sadece buradaki tartışmalara bakarak big data ve büyük veri analiz edilerek seçimin kimin kazanabileceği bile tahmin edilebiliyor. Markalara gelirsek her marka artık evet reklam yapıyor, bunu ölçüyor ama herkes gözünü dikmiş sosyal medyada ben nasıl konuşuluyorum? Benim büyük veri içerisindeki hikayem nedir? Ben evet şu anda çok başarılıyım ama seneye acaba bu boş... Çünkü inanılmaz bir değişim var. Yani sadık tüketici, sadık taraftar giderek azalıyor. İnsanlar beklentileri muazzam bir biçimde artıyor. Bunu da anlık bir biçimde takip etmek gerekiyor ki siz onlara yönelik doğru pazarlama stratejileri üretebilirsiniz.
Şimdi bu işin önemli noktalarından bir tanesi.
Evet.
Gelelim Türkiye kısmına.
Evet.
Şimdi biz bunları tartışıyoruz, konuşuyoruz, çok güzel ama Türkiye'nin aslında özellikle bu büyük datanın işlenmesi konusunda değil belki ama datanın işlenmesi konusunda araştırmanın özellikle şirketlerin, yani kurumsal yapıların ve Türk siyasetinin gündemindeki yeri gerçekten dünyadaki örnekleriyle Türkiye'nin muadilleriyle kıyasladığımızda, hani ben kendi adıma öyle düşünüyorum, bilmiyorum belki haddimi aşıyorum sizin gibi uzman karşısında ama gerçekten çok ciddi noktalara geldiğini biliyoruz.
Estağfurullah. Evet, doğru. Doğru.
Çünkü hani birçok siyasi parti neredeyse haftalık araştırmalar yapıp kamuoyunun nabzını tutmaya başladı, öyle değil mi?
Doğru.
Şirketlerde de benzer bir durum var.
Çok doğru. Çok doğru. Bu aslında bu alan, yani bu aslında Türkiye açısından da şöyle bir şey. Hani Türkiye teknoloji transfer eden bir ülke ama hani burada üretilen teknoloji Yöntem, teknik diyelim. Aslında yenilikçiliğe o kadar açık ki Türkiye bu konuda aslında bir şeyi beklemeden kendisi de yol ve yöntem bulabilir. Ki yani biz kendi sektörümüzde, kendi alanımızda bunu yapmaya çalışıyoruz. Pek çok kurum için, pek çok şirket için aslında bu büyük veri analizini yapmaya başladık. Küçük pilot çalışmalarla da olsa. Sosyal medya analizini yapmaya başladık.
Wow, çok ilginç.
Sosyal medyada itibar diye bir tartışma yeni yeni başladı. Yani evet, sizin itibarınız çeşitli paydaşlarda güçlü olabilir ama
Çok ilginç. Aslında ölçülmesi imkansız bir şeyi ölçme gayreti içerisinde itibar dediğimiz meselede.
aslında genel olarak ölçme dediğimiz şu, zaten buna bir şekilde internet panelleriyle, online panellerle geçiş yapılmıştı. Yani internet sonuçta gerçek hayattaki insanların sanal hayattaki karşılığı, bir farklılığı yok, bir yansıması. Burada aslında biz bir profil çalışmasını az çok biliyoruz. Yani interneti kullananlar, sosyal medyayı kullananlar kimlerdir, yaş, cinsiyet, çeşitli segmentler açısından. Sosyal medyadaki davranışları da bir analizle, bir prizmadan geçirerek, kimler olduğunu bilerek aslında oradaki tartışmalarda olumlu, olumsuzun en çok hangi noktalarda yoğunlaştığını falan görebiliyoruz. Tabii burada mobil çok önemli. Belki buna da değinmek lazım. Bir üçüncü boyutu da mobil. Sadece ekran karşısında değil, sokakta da artık insanlar sosyal medyanın içerisinde. Bu anlamda bir önemli konu da şu, hemen toparlıyorum. Coğrafi konum. Yani büyük olaylar içerisinde, büyük konserler, olimpiyatlar, büyük mitingler, bunların anlık araştırmalarını da yapabilmek mümkün mobil teknolojiler aracılığıyla. Önümüzdeki dönemde bunlar da görecek. Yani Reyhanlı olayı olduğu anda aslında Reyhanlı'daki kamuoyunun o andaki nabzını tutabilmek mümkün ve daha gerçekçi, bu anlamda hem hükümet açısından hem medya açısından daha gerçekçi söylemler üretebilmek mümkün olacak önümüzdeki dönemde.
Tüm bunlar. Çok teşekkürler. Hemen bir hatırlatalım. 15 Mayıs'ta düzenleniyor. Nerede?
Swiss Otel'de hala katılımlara açığız. Bu konuyla ilgili bütün uzmanlar, araştırmaya gönül verenler veya bunu merak edenler Ipsos'la temasa geçerek bu konferansımıza katılabilir.
Tek gündü değil mi?
Tek gün, evet.
Tonguç Çoban, Ipsos KMG Sosyal Araştırmalar Genel Müdürü. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız
Sağ olun.
Sağ olun.
için eksik olmayın efendim.
Kolay gelsin.
Ve sayın seyirciler, Mısır'da iktidarını tek